İyi yapmışsın. Vallahi arayamadım ya, kusura bakma.
Ya nasıl? 81 vilayette belki 1000'den fazla minibüsü var.
Biz memnunuz. Ama memnun olmayan insanlar var. Çalışan işçiler var. Bunlar bize hep şey diyorlar. Ama bilmiyorum nasıl devlet ne yaparsa onu yapacak. Devam ettiriyor. Devam etmesini istiyoruz. Sağlık var. Benim hastalık var zaten. Kalple, tansiyon, şeker hepsi var. Burada ihtiyacımız var. Daha İnciraltı'na gideceğiz. Bu kart olmazsa gidemeyiz.
E tabii memnunuz çocuğum, bu hayat pahalılığında bir destek oluyor bize. İşte <laughs> yol parası tabii epey bir pahalı her şey. Tabii alışveriş için falan, bilhassa yaşlılar yürüyemeyenler için çok iyi.
Ya ben zaten köyde oturuyorum. Seferihisar'da oturuyorum. 40 yılda bir sefer geliyorum yani. Devamlı gelmediğim için benim için fazla fark etmiyor ama devamlı kullanan için tabii devam etmesi şart. Öyle olduğu zaman vereceksin tabii. Ama bu vaziyette dediğin gibi rahat. Kaç senedir rahat ediyoruz. Onlar da ya rahatlık hiç olmazsa hiç olmaz, uğraşmaz yani parayla şeyle. Zaten hayat pahalı mevcut. Bir de onlar yüklenirse milletin başına daha işi. Hiç olmazsa şimdi daha rahat.
Hemen sorayım ben. Metin Bey, 65 yaş ulaşım kartı sizin için ne gibi avantajlar sağlıyor?
Bedava gidip geliyoruz.
Yani
Tabii şu anda çekiyoruz zaten. Ama kalkmasını da istemeyiz tabii. Kalkarsa mağdur olacağız muhakkak. Yazık. Bu 10 senedir kullanıyoruz, alışmışız, verilmiş bir hak. Bunu geri almak doğru değil yani. Yani 3 kuruş emekli maaşı alıyoruz, bunu da kaldırmayın.